Herkese merhaba. Gerçekten gün ortasındaki bir gelişmeyle karşınızdayız ama gerçekten kelimesini şu yüzden kullandım. Ne diyeceğimi ve nasıl yorumlayacağımı artık ben de şaşırır hale geldim. Pek çok insan, gazeteci, yazar da benim gibi eminim. Ama tabii bunu dile getirmek artık sizleri de sıktı, sizleri de bunalttı biliyoruz. Şimdi kimden bahsettiğimi birazcık bir ön teaserla ifade ederek sizlerin tahminlerinize neden olayım. Şimdi bir ana muhalefet liderini düşünün. Ana muhalefet lideri ne yapar? İktidarı aslında yenmek için tüm kozlarını kullanır, halka gerçekleri duyurur, iktidarın yaptığı yanlışları anlatır ve iktidar partisinin temsilcileriyle, milletvekilleriyle, ana kadrolarıyla uğraşır. Değil mi? Bizde durum tam tersi. Ana muhalefet lideri kendi ayağına sıkmaktan, kendi partisine zarar vermekten, kendi paydaşlarına, ittifak kurduğu partilere zarar vermek dışında hiçbir şey yapmıyor. Tam da tahmin ettiğiniz gibi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum. Kemal Kılıçdaroğlu yine skandala imza attı. Yine ne yaptı sorusunu da sorduğunuzu çok iyi biliyorum şu anda. Birazdan hemen oraya geleceğiz ama bir hatırlatma yapmak zorundayım. Ara sıra bunu hatırlatıyoruz. Algoritma çünkü böyle çalışıyor. Lütfen beğen butonuna basmayı, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Az önce de ifade ettiğim gibi bir ana muhalefet lideri şu anda kendi partisine, kendi ayağına sıkmaktan öte bir politika üretmiyor. Ve bu yerel seçimlere yakın bir zaman diliminde yapılması da epey şaşırtıcı bir durum. Zaten 14-28 Mayıs seçimleri şunun şurasında hani ne kadar oldu, yani ne kadar geçti ki diye insanlar soruyor. Bir de koltuğunu bırakmaması ayrı bir tartışma konusu ama bu gün içerisindeki yayında buna hiç zaten değinmeyeceğim bile. Kemal Kılıçdaroğlu değerli arkadaşlar yine tersine gidiyor. Ve Kemal Kılıçdaroğlu hafta sonu İstanbul'da Deva Partisi'nin bazı ilçe başkanlarıyla gizlice bir görüşme gerçekleştirmiş ve Deva Partili isimlerin bu görüşmeden sonra yarın partiden istifa edeceği öğrenilmiş. TRX Haber'in haberi ve aynı zamanda TRX sadece bunu sözlü bir şekilde iddia etmedi. Basına fotoğraflar da servis etti. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun Görüştüğü isimler işte ya siyaseten güçlüdür belki diyebilirsiniz. Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevenler olarak ya da sevmeyenler olarak bilemiyorum orayı ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun görüştüğü kişiler de aslında faul tipler. Yani faul siyasetçiler, daha önce farklı farklı partilerde şansını denemiş insanlar. Mesela biraz daha fotoğrafa yakınlaştırdığımızda kimi görüyorsunuz? Bilmeyenler için söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'nun görüştüğü Deva Partili bazı ilçe başkanlarının CHP'ye katılması karşılığında mesela işte yani Deva Partisi Esenyurt İlçe Başkanı Halis Kahraman'a belediye başkanlığı verileceği iddia ediliyormuş. Yani iddialar arasında bu da var bu görüşme içerisinde. Peki Deva Partisi Esenyurt İlçe Başkanı Halis Kahraman kimdir? İşte Halis Kahraman şu anda ekranda gördüğünüz fotoğrafta da olduğu gibi aslında eski bir AKP'li, eski bir AKP milletvekili aday adayı. Ve gelinen noktada Kemal Kılıçdaroğlu hala ama hala 14 Mayıs listelerinde, yani 14 Mayıs listelerinden dolayı tepkilerin ve hedefin hedef halindeyken kendi seçmeni tarafından hala CHP'nin içerisine eski AKP'lileri doldurmaya devam ediyor. Şimdi bu tabire tabii ki elbet işte iktidara gönül vermiş ya da iktidarla beraber çalışmış insanlar kırılabilir ama durum ya da anlatmak istediğimiz bambaşka bir şey. Bir ana muhalefet partisi var ve kendisine yönelik kendi seçmeninin eleştirilerine tamamen kulak tıkamış bir ana muhalefet var ve kendi ayağına sıkan bir ana muhalefet var. Ve yani şöyle yapmalısınız, bakın böyle yapmalısınız, şurada eksik kaldınız diyen tabana karşı parmak sallayan bir ana muhalefet var. Peki bu kimin ekmeğine yağ sürüyor? Bu iktidarın ve iktidar ortaklarının ekmeğine yağ sürüyor. Gelinen noktada derdimiz bu. Derdimiz eski AK Partililerin işte ya da eski iktidar ortaklarının işte CHP asla giremez, girmemeli dememiz değil. Ya da asıl derdimiz bu değil. Hani bunu ifade etmeye çalışalım. Şimdi Deva Partisi de çok sert tepki gösterdi Kemal Kılıçdaroğlu'na bu fotoğraflar basına sızdıktan sonra. Deva Partisi'nin sözcüsü bir tweet attı. Yazık, yakışmadı Kemal Bey dedi. Aynı zamanda Van İl Başkanı da Deva Partisi'nin Baykal'ı götüren Kılıçdaroğlu'nu getirdi. Kılıçdaroğlu itibarını Baykal'ın istifa sürecinde CHP Genel Başkanlığı'na aday olmadığını ifade edip sonradan aday olmasıyla kaybetti. Kılıçdaroğlu maskeli bir siyasetçi olduğunu tescilledi diye böyle Deva Partililer Çok sert tepki gösteriyor Kemal Kılıçdaroğlu'na. Ama gelinen noktada dediğim gibi Kemal Kılıçdaroğlu kendi paydaşlarına, kendi arkadaşlarına, kendi partisine zarar veren her şeyi de hala sürdürüyor. Bu arada Deva Partisi İstanbul İlçe Teşkilatlarından 13 ilçe başkanının basın açıklaması yapacağı ve partilerinden istifa edeceği kamuoyuyla paylaşıldı. Hatta şöyle bir detay da vereyim. İlçe başkanları tüm yani yönetimleriyle beraber istifa edecekler Deva Partisi'nden. İstifa edecekler arasında 150 tane İstanbul İl Delegesi de bulunuyor. Ve istifa edenler partisinde siyaset zemininin kendileri için kalmadığı, biat kültürü ve benzeri meselelerden dolayı istifa kararı aldıklarını işte kamuoyuna ifade ediyorlar. Onların aslında istifa bahaneleri farklı. Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüştükten sonraki aslında gerçek istifa nedenleri de bu haberle belli olmuş oldu. Gelinen noktada özetle bir kez daha ifade etmek gerekirse gerçekten CHP'nin sonunu iktidar değil ya da izlediği siyaset değil, Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsı getirecek diyorum. Ve bugün Hamas'la ilgili de aslında değinmeyecektim ama Cumhurbaşkanı Erdoğan birazcık vites yükselten açıklamalarda bulundu. İsrail'e bir örgüt gibi davranıyorsun, örgüt gibi muamele görürsün mesajı verdi aslında ve İsrail programını iptal ettiğini duyurdu. Çok yüksek bir tondan konuşmadı Cumhurbaşkanı Erdoğan ama Hamas bir terör örgütü değildir dedi.
Toplantılar yapıyorlar. Son yaptıkları toplantıda yine bir araya geldiler. Tüm Batı Hamas'ı bir terör örgütü olarak görüyor. Şimdi buradan sesleniyorum. Ey İsrail, sen bir örgüt olabilirsin. Çünkü bu Batı'nın sana borcu çok. Ama Türkiye'nin sana borcu yok. Ve Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren, evet, bir kurtuluş ve bir mücahitler grubu.
Aslında süper bir açıklama oldu. Niye biliyor musunuz? Yarın öbür gün Avrupa'nın izleyeceği politikalarla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamasından nasıl bir kez daha hani diğer izlediği politikalarda olduğu gibi çark ettiğini göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Bunu söylerken ilk etapta çok kızıyorsunuz biliyorum ama siyaset bu. Ne R'ler ne geri dönüşler gördük değil mi son 22 yılda? Bir kez daha görürüz diyorum ve gün içerisindeki programı burada noktalıyorum. Lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Ve bu Türkiye siyasetinde Ankara arenasında Psikolojinizi iyi tutmaya çalışın, psikolojinizi korumaya çalışın diyorum. Görüşmek üzere.